Şöyle şöyle şöyle. Temiz. Temiz. Yanlışım var burada. Yürü. Arkana bakma be. Adam görürse haber ver. Duydun mu lan?
Hoş gelmişsin gönlüme, hayatımın anlamı. Sana laf edenlere verdim ayar. Bırak pullu parayı, evleri sarayları, bozdum sadece senlan, senlan kafayı, senlan kafayı. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Hoş gelmişsin gönlüme, benim güzel manitam. Senin güldüğün zaman aydınlık dünyam. Gözlerin beni görsün, dudağın beni öpsün, kalbin sadece beni, tek beni sevsin, tek beni sevsin. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüne bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Ömrümün sonuna kadar tek seni seveceğim. Son günümde canımı koynunda vereceğim.
Koy oraya. Koy oraya, tamam.
Evet.
Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Az yanıyor da. Az var tüp de onun üstüne kaynasın dedim.
Evet.
Bak orada balık var Cengiz.
Evet. Sizler için balık da yakaladım burada, bakınız. Aha. Balık, derede balık çok da. Evet, çayımız burada.
Çakal gördüm orada.
Nerede? Hayır.
Evet, derenin kenarından yürüyorum. Uçsuz bucaksız yürüyüşüme devam ediyorum. Karanlık bir ortam. Telefonların hiçbir hattın çekmediği bir ortam. Yürüyorum. Bakalım nereye varacağım. Böyle gidiyorum. Yürüyorum. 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 Güzel böyle yemyeşilliklerden geçiyorum. Bu videoları çekebilmek için sizler için gecemi gündüz yapıyorum. Bu derenin sesini dinlettirmek için gecemi gündüz yapıyorum. Videolarıma abone olmayı unutmayalım. Tavsiye etmeyi unutmayalım. Çok büyük bir patlama bekliyorum bu videoda. Evet. Bu şekilde yürüyorum. Gidiyoruz. Burada arabalar tabii ki gelebilen geliyor. Buraya kadar bir Duster gelmiş bulunmakta. Helal olsun.
Evet, şöyle ormanın içinden geçiyorum. Geçiyorum. Ve rampa yukarı gidiyorum. Şimdi size balıkları göstereceğim. Evet, derede balıklar çok. Evet. Şimdi balık zamanı. Evet arkadaşlar, balıklar daha çıkmamış. Biraz daha akşam olmasını bekleyeceğiz. Kampımız bu akşam burada sürüyor. Çok güzel bir ortam. Sizler için buradayım bu akşam. Bu güzel ortamı, bu güzel atmosferi sizinle paylaşacağım. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Balık. Dere balık kaynıyor. Ama ben göremiyorum. Bizim burada bir hipşuru var, onun gözü görüyor. Evet. Derenin kenarından ağrı yürüyorum. Gölün kenarına iniyorum. Ve karşıya geçiyorum. Evet, çöplerini buraya bırakan piknikçiler var maalesef. Evet, cırcır böcekler ötüyor. Derenin kenarından yürüyorum. Kamp alanıma doğru ilerliyorum. Şimdi size burada elekleri göstereceğim. Evet, doğa tutkunu yürüyor. Doğa tutkunu. Buraya balıklara ağ atılmış. Balıkların limanını gevretmişler. Evet. Buradan yürüyorum. Piknik alanıma ağrı gidiyorum. Sizleri de bekliyorum. Şimdi bunu atlıyorum. Evet, atladığım yer 2 metre. Hoppa! Bismillah. Evet.
Ne oldu, Songül kaynamadı mı?
Evet, çayımız.
Az kaldı.
Evet, çayımız oluyor.
Düşersen ne olacak orada?
Bakayım, bakayım.